HDP Genel Merkezi'ne pompalı tüfekle bir saldırı olmuştur. Bunu şiddetle kınıyoruz. Bu tür provokasyonların devam edeceğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Bunlara karşı HDP kitlesiyle topyekun bir şey olarak karşı duracağını bir kez daha açıklıyoruz ve altını çiziyoruz. 1 Mayıs'a giderken işçi ve emekçiler saldırılara boyun eğmiyor. HDP işçi ve emekçi direnişlerinin yanındadır. AKP hükümeti işçi ve emekçilere yönelik saldırıları artırarak sürdürüyor. Cari açık, dış borç, ithalat ve ihracat açığı, ekonomideki durgunluk işçi ve emekçilerin sırtına bindiriliyor. Özelleştirmeler, TOKİ talanı, 2B yasası, kamu alanlarının gaspı, elektriğe, suya, ulaşıma, telefona gelen zamlar emekçiler için hayatı çekilmez kılıyor. Savaş bütçesi yapan hükümet, sömürü ve baskıyı her geçen gün daha fazla artırıyor. Mart ayı içinde adına iş kazası denilen cinayetlerde ölen işçi sayısı 55 olarak kayıtlara geçti. Yine Mart ayında ülkemizde her birinin değeri 500 bin lirayı bulan 3 Ferrari, 40 Porsche otomobil satılmış. Hükümet artan dolar milyarderleriyle övünülürken madenlerde, tersanelerde, şantiyelerde, sitelerde iş cinayetlerine kurban giden işçi aileleri seslerini duyuracak muhatap bulamıyor. İşçi aileleri açlık ve sefaletle yüz yüze bırakılıyorlar. Patronların tırnağına taş değmemesi için tüm koşulları yaratan AKP hükümeti işçi ve emekçilerin kazanılmış haklarını gasp etmeye devam ediyor. İşsizlik, düşük ücretle çalıştırma, sendikasız, sigortasız esnek çalıştırma uygulamaları devam ediyor. Tarım alanındaki kuralsız çalışmayı değiştirmek için adım atılmıyor. İlimizde son 3 ayda 35 bine yakın işçi organize sanayi bölgesinde işten çıkarıldı. Çocuk işçiliği, kaçak güvencesiz işçi çalıştırma had safhaya çıkmış durumda. Suriye'ye yönelik savaş planları ve savaş koşullarından dolayı Türkiye'ye gelen ya da getirilen yoksullar kayıt dışı olarak ağır ve sağlıksız işlerde köle gibi çalıştırılıyor. Mersin Limanı'nda çalışan MİP işçilerine yönelik saldırı dinmek bilmiyor. Tuzla'daki İsmako işçileri Deriz Sendikası'na üye oldukları için işten atıldı. Direniş devam ediyor. Sendikalara ve işçilere yönelik saldırılar, baskınlar, gözaltı ve tutuklamalar devam ediyor. KESK ve bağlı sendikalara yönelik baskın ve tutuklamalardan sonra Genel İş ve Liman İş Sendikalarında da kapıları kırılarak basılan yerler oldu. Sanayi sitelerinde asgari ücretin altında ve 12-14 saat çalışan işçiler en ufak hak arayışında kapı dışarı ediliyor.
6-7 Nisan'da Viranşehir'de yapılan Mezopotamya Mevsimlik Tarım İşçileri Kurultayı'nda dile getirilen sorunların duyanı yok. Nevroz'da barış ve demokratik çözüm için alanlara çıkan işçi ve emekçiler şimdi sömürüye karşı örgütlenmenin hazırlıklarını tartışıyor. Trabzon Belediyesi'nde taşeron işçisi olarak çalışan Mustafa Can Bakkal işten çıkarılmasına tepki olarak kendini yaktı. Taşeron işçilerin yaşadığı kölelik koşulları devam ediyor. BMC işçileri aylardır ödenmemiş ücretlerini almak için direniş sürdürüyor. Türk Hava Yolları işçileri, Denizli Deba işçileri, Tuzla'da PMR işçileri petrol işi oldukları için işten atılıyor. Hey Tekstil işçileri hala haklarına kavuşmuş değil. İzmir Pakmaya işçileri sendikalaşma mücadelesini sürdürüyorlar. Tekstil işçileri de örgütlenme hak arayışlarını sürdürüyor. Nevroz'un yarattığı barış ve demokratik çözüm ruhu 1 Mayıs'a taşınıyor. İşçiler ve emekçiler emek, barış ve demokrasi taleplerini hep bir ağızdan haykırmak için hazırlık yapıyorlar. İşten atılan işçilerin geri alınması için direnişe geçen işçilerin sesi daha da yükseliyor. İşçiler tüm TİS ve liman işe üye olmalarının önünü alınamıyor. Metal İş Kolu'ndaki toplu sözleşme mücadelesi sürüyor. Bursa'da, Gebze'de, Eskişehir'de, Bolu'da, İzmir'de, Kocaeli'de Birleşik Metal İş ve Türk Metal İşçileri yıllardır dayatılan sıfır zam hesaplarına karşı harekete geçiyor. Birleşik Metal İş'i oldukları için işten çıkarılan Bosch ve Rexroth işçileri saldırılara karşı direniyorlar. Taşeronlaştırmaya karşı Zonguldak'tan sonra Trakya'da gerçekleştirilen mitingler işçi direnişlerine ve örgütlenmelerine güç ve moral katıyor. Koç Üniversitesi'nde 161 taşeron işçisinin işten atılması üzerine başlatılan direniş kazanıncaya kadar sürdürülüyor. HDP, işçi sınıfı emekçilerin direnişlerini, hak arayışlarını desteklemeye devam ediyor ve edecek. Emek, barış ve demokrasi taleplerinin yanında olacaktır. İlimizde de 1 Mayıs günü emek ve meslek örgütlerinin istasyon meydanında yapacağı mitingi destekleyeceğimizi, HDP'ye gönül vermiş halkımızla birlikte alanda olacağımızı buradan sizler aracılığıyla kamuoyuna duyuruyoruz. Dilen Çetinkaya, HDP İl Başkanı, Mehmet Karayılan, HDP İl Başkanı, SYKP, ESP, YSKP, ÖSP ve EMEP ittifaklar olarak.